İsmim Kadir Sakoğlu, Hattat Kadir Sakoğlu. Ee, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneleri ve Yayınları Yayınlar Genel Müdürlüğü'nün yürütmekte olduğu Etkin Kütüphane projesi kapsamında geleneksel sanatlarımızın içerisinde yer alan kitap sanatlarından bir tanesi olan Hüsn-ü Hat Sanatı ile ilgili bugün sizlerle birlikte bilgi paylaşımı için karşı karşıya olmaktan son derece mutluyum. Bu konuda hızlı bir şekilde kısa bir tanıtım içeriği hazırlamaya çalıştım. İnşallah sizlere faydalı olacağını ümit ediyorum. Hat sanatı, kitap sanatları içerisinde yer alan geleneksel Türk süsleme sanatlarının adıyla da anılan günümüze gelmiş kadim sanatlarımızdan bir tanesidir. Tabii hat sanatı deyince akla hemen yazı sanatı olması gelmeli ilk etapta. Yazı yani kavramsal olarak hat çizgi demek, hüsnü, hüsnü de güzel demek ama güzel çizgi sanatından önce bir yazı sanatı olduğunu ve yazı sanatının sanata dönüştürülmesi, yazının sanata dönüştürülmesi ortaya çıkmış olan bir sanat anlaşılması gerekiyor.
Konuya geçmeden önce kendimle ilgili hemen birkaç cümle söylemek istiyorum. Ben Ankara'da yirmi yıldır bu sanatın içerisindeyim. E, tamamen tevafuk olarak bir hattatla, rahmetli Doğan Çilingir hocamla tanışmakla başladığım bu sanatı e, içerisinde e, kaldım. yirmi yıldır da bu sanata hizmet etmeye çalışıyorum. E, sanatın e, hakikaten hem kendim açısından hem de e, bu sanata gönül veren diğer e, öğrencilerimiz açısından e, kazandırdıklarını görünce, o dünyanın içerisine girince artık e, bu dünyada kalmaya karar vermiş olmakla bu sanata devam etmekteyiz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladım. Bu süreç hala devam ediyor. Meslek olarak artık kendime bu sanatın devam etmesi hususunda karar verdim ve bu şekilde devam etmekte. Hat sanatı, ben sanata başlamadan evvel icra edildiğinden bile bir haberdim açıkçası. Yani bunu icra eden insanların olduğunu düşünmüyordum. Geçmişte bir takım insanların yazdığı ya da yaptığını düşünüyor idim. Fakat işte tevafuk olarak tanıştığım ve Ankara'da bir iki bu işi gönüllü olarak yapan insanlardan bir tanesi sayesinde tanımış oldum. Kendi resime olan yatkınlığım sanata sıcak bakmama sebep oldu. Orijinal bir sanattı çünkü. Ve bu sayede biz bu sanatın içerisinde kaldık ve çok da mutluyum bu açıdan. Halen de bu işi temsil ettiğimi düşündüğüm için ve hizmet de ettiğimi düşündüğüm için bu alanda e, mutluyum. Çünkü sadece kendiniz ya da çevreniz açısından düşünmemek lazım. Bu sanatlar bu milletin, bu ülkenin ortak değeri, ortak varlığı, ortak kıymeti ve bence kültürel bir unsur, bir öğe olan bu sanatlara sahip çıkmak açısından, onu, onu korumak ve gelecek nesillere aktarmak açısından da önemli bir vazife de olduğunu düşündüğüm için mutluyum ayrıca. Ee, hani bir takım eserler üretmek ya da öğrenci yetiştirmek dışında böyle e, özel bir yönünün olduğunu da düşünüyorum. E, bu da beni ayrıca mutlu ediyor. E, çünkü hakikaten biz geçmişimizle ilgili kültürümüz ve medeniyetimizin e, değerlerini iyi saklayabilir, koruyabilir ve e, geleceğe aktarabilirsek bunlar bizi daha güçlü kılar, daha ortak noktada buluşturabilme özelliğine sahip manevi değerlerdir. Maddi değerler de vardır tabii. Maddi unsurlar da vardır kültür, kültürümüzün içerisinde. Dolayısıyla bu yönüyle de bence özel bir durum bu sanatların içerisinde bulunmak ve devamlı devam etmesi konusunda bir parça da olsa katkınızın olmasını sağlamak. Hüsn-ü Hat sanatı adından da anlaşıldığı üzere güzel çizgiyle, yani güzel yazı yazma sanatı olarak, kavram olarak böyle açıklayabiliriz.
Öncelikle İslam alfabesi ya da Arap alfabesinden yola çıkarak bu tanımı yapalım. İslam alfabesinin estetik, kurallı, ölçülü bir şekilde yazma sanatı diyebiliriz. E, tabii bu, bu süreç çok uzun bir süreç. Yani başlangıcını eğer Kur'an-ı Kerim vahiylerinin, e, şey, vahiylerin, ayetlerin vahiy ile birlikte Kur'an-ı Kerim'e dönüştürülmesi e, noktasından yola çıkarsak e, binlerce, yani bin küsür yıllık bir e, süreç bu e, sanatın gelişim süreci. Dolayısıyla e, çok bu zaman içerisinde bütün bu gelişimi sığdırmak çok mümkün değil ama esas olan şu. Yani Allah-u Teala'nın kelamını temsil edecek olan Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde yazılabilme çabası içerisinde gelişmiş bir sanat olarak bu süreç içerisinde sürekli sanata ve sanatçılık ruhuna sahip katiplerin, vahiy katiplerin ve daha sonraki katiplerin yazıyı güzelleştirme uğruna Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da teşvikleri ile birlikte başlangıçta güzelleştirme uğruna çaba sarf ettikleri ve bu vesileyle harflerin anatomilerinde inanılmaz bir denge ve estetiğin oluştuğunu zaman içerisinde görmekteyiz. Bu yönüyle dünya üzerinde kaligrafi sanatları içerisinde tabii belli medeniyetlerde kaligrafi, yazı sanatı oluşmuş var. Ancak İslam alfabesinin harf yapısı ve kelime yapılarının harflerin birleşmesiyle oluşmasından kaynaklanan ekstra özel bir yönü var. Bu yönüyle de daha çok bir istifleme durumu söz konusu. Kopuk olma, olmadan bağlantılı bir şekilde devam etmesi hususu söz konusu. Bu da İslam coğrafyasında resim içgüdüsü ya da resim yapma içgüdüsü dürtüsüyle fıtri olarak dünyaya hani gelmiş olan sanatçıların ya da sanatçı adaylarının yazıya yönelmesi yazının daha da bir sanatsal kaliteye ulaşmasına sebep olmuş. Aynı zamanda sosyal hayatın içerisinde de oldukça farklı alanlarda, farklı şekillerde kullanılarak göz estetiği açısından bir tezyini unsuru olarak da yani o, o kullanılmış ve medeniyetin birçok alanında bir değer olarak, kıymet olarak günümüze kadar gelmiştir. Her ne kadar Cumhuriyet dönemi ile birlikte biraz inkıtaya uğrasa da Eğitim sistemiyle, icrasıyla bugün yine aynı şekilde devam ediyor diyebiliriz. Türklerin özellikle İslam'a hizmeti, İslam'la tanıştıktan sonra İslam'a olan hizmeti bu sanata da hizmet noktasında görülmektedir. Ve bu, bu hassasiyet, bu incelik, bu yaklaşım Türklere bu sanatı temsil eden bir millet hüviyeti kazandırmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in Mekke'de nazil olması, Mısır'da okunuyor, güzel okunuyor olması, İstanbul'da da en güzel yazılması cümlesinin doğmasına sebep olmuştur. Bugün itibariyle de bu sanatı temsil eden millet olarak bütün dünyanın ortak görüşü olduğunu düşünüyorum. Türklerin yani bu sanatı temsil ettiğini kabul etmekte. Sanatın eğitimi ve ortaya bir hattatın olgunlaşması uzunca bir süreç. Bu yüzden çok fazla belki bu alanda hızlı üret, yani hızlı bir öğrenme söz konusu olmaması da ayrıca bu sanatı kıymetli hale getirmekte. Çünkü yıllar süren eğitimden bahsediyor. Dolayısıyla iyi bir sanatkarın yani ortalama altı yedi yılda belli bir noktaya gelebileceğini ama olgunlaşmanın ve tekamülün ömür boyu süreceğini de bilmekteyiz. Son temsilcilerinden Hattat Hamit Ateş, Allah rahmet eylesin. Onun işte bir ifadesi, bir sözü, ben daha yeni bir harfi güzel güzel yazmaya başlamıştım ki ömrüm yetmedi şeklinde cümlesi var. doksan iki yaşında vefat etmiştir kendisi. Yine son Reisül Hattat'ın Kamil Akdik, Allah rahmet eylesin, onun da bir cümlesinde iki ömür lazım, birisi öğrenmek için, diğeri de yazmak için gibi bir ifadesi var. Yani bir deniz derya, tabii bu işin içerisine girdiğiniz zaman üretebilecek, yazabilecek o kadar çok şeyiniz var ki öyle bir sonsuz tasarım yapma zenginliği ve genişliği var ki dolayısıyla insan tabii her seferinde hem gelişimini görmekte hem de daha iyi örnekler, daha güzel şeyler yazabilmek adına oldukça engin bir derya önünüzde durmakta. Bu da sizi aktif olarak yazabildiğiniz yere kadar, yani fiziki olarak gücünüzün yettiği yere kadar yazmaya sevk etmekte. Bu sanatta kullanılan malzemeler genellikle geçmişten geldiği şekilde klasik malzemeler. Bunlar işte kamış kalem, is mürekkebi, aharlı kağıtlar şeklinde devam etmekte. Tabii diğer yan araç ve gereçlerimiz de var. Kalem açmada kullanılan kalem tıraşları, kesmede kullanılmaktalar, el altlıkları, yazı altlıkları vesaire.
Bu işin eğitimi birebir eğitim şeklinde, klasik usulde, bu usulde devam eden eğitimlerde başarıya ulaşmak çok daha mümkün. Çünkü öğrencinin, talebenin ruhsal yapısından yeteneklerine, yani zeka şekline göre hareket ederek ona uygun bir müfredat hazırlayarak birebir eğitimde sunmanız mümkün. Bu da daha verimli, daha başarılı bir eğitimin oluşmasına sebep olmakta. Klasik olarak Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır duasının yazılmasıyla başlanır eğitime. Sülüs olarak da başlanılabilir. Rika hattıyla da kısmen de olsa başlayan ustalar olmuş bugün böyle. Sülüs ve nesih başlıca temel yazılardır. Sülüs kalem ağzı üç milimetre civarında olan bir yazı türüdür. Nesih ise daha küçük kitabi yazılarda kullanılan bir milimetre ya da daha altında olan kalemlerle yazılan bir yazı çeşididir. Bu iki yazı en fazla kullanılan yazı çeşitleri ve sanata uygunluk açısından da en uygun olan yazı çeşidi olduğu için sülüs yazısı daha çok bu yazılar üzerine yoğunlaşılmakta. Ama bunun dışında da tabii muhakkak reyhani, tevki, icaze, talik, efendim, divani, celi divani, siyakat gibi birçok farklı yazılarda bulunmaktadır. Bütün bu yazıların çeşitlilik sebebi ise yani bu süreçte tabii yazı sadece ilmi kitapların ya da dini kitapların güzel yazılması için kullanılmamış, aynı zamanda günlük yaşantıda ihtiyaç olunan her alanda yazı bir e, iletişim aracı olmaktan öte aynı zamanda bir tezyini unsuru olarak da kullanılmış. Mimari eserlerde, işte mezar taşlarında, mühür, mühürlerde, efendim e, mabetlerin iç ve dış tezyinatında e, kullanılmış. E, ve bu kullanılma tabii e, bu halkın e, yazıya karşı olan, yazı estetiğine karşı olan ilgisini zaman içerisinde geliştirmiş. Göz ile bunları görmek onların ruh dünyasında bir estetik algı da oluşturmuş. Dolayısıyla bu sürekli artarak devam ettiğini düşünürsek daha da güzelleştirme adına büyük çabalardan sonra bugün çok ciddi bir şekilde içerisinde estetik barındıran ve müthiş dengeler olan bir çizgi sanatına dönüşmüş durumda. Bugün tabii ilmi ve dini kitaplar artık eskisi kadar elle çoğaltılma ihtiyacı hissetmemekte. Dolayısıyla daha çok görsel bir anlamda ifade edilmek üzere tablo veya levha dediğimiz levhalara dönüşmüştür hat sanatındaki durum.
Tabii bu sanat dürtüsüyle hareket eden ama aynı zamanda İslam'ın ve Kur'an'ın içerisinden seçilmiş olan ayetler yahut da hadisler yahut da kelam-ı kibarlar gibi, özlü sözler gibi sürekli insanlara bir takım iyilikleri, emirleri hatırlatan, e, emreden ayetlerden e, ve e, güzel ifadeler barındıran cümlelerden yola çıkılarak hazırlanmış e, bu levhalar aynı zamanda insanın e, günlük yaşantıda, hayatında onun e, hayatına yön veren e, birer düstur, ilke olarak da e, karşısına çıkmış olmakla başka bir yönü, yani mesaj yönünde barındırmakta bu sanat içerisinde. E, estetikle bu iyi mesajlar birleşince hat levhaları bu anlamda ya da hat yazıları bu anlamda özel bir e, yer e, tutmaktadır. E, tabii bugün Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti ya da Türk milleti bu konuda yine dünya üzerinde hat sanatını temsil eden ve e, bu e, payeyi e, üzerinde taşıyabilen, taşıyan nadide sanatkarları e, ve dünyada bunu temsil edebilen sanatkarları olan bir ülke. Bizim için bu çok kıymetli bir varlık. Çünkü medeniyetimizin kültürel unsurlarının birer cevher olduğunu, değer olduğunu, hazine olduğunu unutmadan bize mahsus olan, yani bize mal olmuş olan güzellikleri koruyup kollamak, muhafaza etmek ve geleceğe aktarmak bizim kimliğimiz, medeni, medeniyet kimliğimiz açısından çok önemli. Bunların yitirilmemesi, her birinin özenle korunması ve aktarılması gerekmektedir. Nasıl ki insanoğlu üzerinde kimliği olduğunda kendini bir şekilde ifade edebilir ya da tanıtabilirse, bana göre milletler de bu unsurların varlığıyla devam ettiği miktarla ilgili olarak kendi kimliğini taşıyor olur ve tanıtabilir. Bu sebeple bize mahsus olan, Türk milletine mahsus olan her türlü değere sahip çıkıp gelecek nesillerimize hem aktarmak hem de kendi kültürel kimliğimize, kimliğimizi kaybetmemek adına sahip çıkmak önemli bir husus. Kültür Bakanlığımızın hazırlamış olduğu ve bizi de davet etmiş olduğu bu etkinliğe katıldığım için ve sizlere aktarmaya çalıştığım bilgilerden sizlerle paylaşmaya çalıştığım için onlara bunu fırsatı bize tanıdıkları için teşekkür ediyorum. Küçük bir uygulama ile sonlandıracağım. Yazı sanatında nasıl bir teknik uygulanıyor bunu da göstermeye çalışacağım. Evet, uygulamada bugün sizlere hoş gör yazısının, daha önce yazılmış bir yazı, bu hat sanatında kullanılmış ifadelerden bir tanesi, kelam-ı kibar olarak geçen güzel kelimelerden. Bu yazıyı yazmadan önce Nasıl yazılacak konusunda birkaç eskiz ön, ön araştırma yaparak başlıyoruz. Harflerin yazılışlarının birkaç şekli olduğundan alternatif yazılımlar söz konusu olabilir. Ben bugün hoşgörü e, şeklinde kurşun kalemle önce bir çalışarak şöyle hafiften bir eskizini hazırlayarak tasarımı konusunda bir ön hazırlık yaptıktan sonra e, yazıya geçmeyi planlıyorum. Evet. Evet, bu şekilde yazmaya çalışacağım. E, şimdi bu tabi yazının her harfinin her parçasında ciddi bir ölçü söz konusu. Bu, bunu biraz hızlıca geçeceğim. Ama elimden geldiğince bunu göstermeye de çalışacağım. Bu elimde bulunan kalem, kamış kalem dediğimiz bambulardan elde edilen kamış kalem ve mürekkebimiz de is mürekkebi hokkanın içerisinde bulunuyor. Şimdi hoşgör yazarken arkadaşlar bir H harfimiz var. H harfinin tabi bu istifli yazılarda e, olgunlaşma dediğimiz bir süreç var. Bu süreç zaman zaman aylarca sürebilir. Metnin uzunluğuna göre, istifin yapısına göre. Mesela bu çizdiğim çizgi H harfinin başlangıç çizgisi ve e, kendi kalemiyle beş nokta olacak şekilde bir uzunluğu var. E, buradan vav harfine geçiş yapacağız. Kalemin kağıt üzerinde yürürken mürekkebin akıcılığı, temizliği, netliği, doğal olması hususları sanata, sanatın kıymeti açısından önemli hususlar. Bu da tabi zaman içerisinde elinizin ve harflere olan yatkınlığınızın artmasıyla gelişen bir durum. Bağlantı noktalarında ufak tasih dediğimiz düzeltmelere ihtiyaç duyabiliyoruz. Bunları gerek kalem ucuyla gerekse daha sonradan tasih kalemleriyle yapmamız da mümkün. Şimdi bu yazılımı, yani bu kelimenin bir parçası ho olarak yazdıktan sonra bunların ölçülerini göstermek istiyorum size. Hoşgör hem İslam anlayışı içerisinde hem de genel olarak toplumların ihtiyaç duyduğu, aslında bugün için hepimizin belki daha fazla üzerinde durmamız gereken İnsanları hoş görmekle ilgili bir ifade. Bu mesela vav'ın içerisinin dört nokta olması gerekiyor arkadaşlar. Noktanın da tabii kendine uygun belli bir formu var. Bu form korunarak e, yapılması gerekiyor. Daha fazla büyük ya da daha küçük yapmadan gerçek formu neyse ona göre hareket edilmek gerekiyor. Mesela buranın beş nokta olduğunu söylemiştim. Şimdi burayı noktalayalım. Aynı formdaki beş noktanın yan yana sıralanmasıyla gerçek ölçüsünde olup olmadığını anlıyoruz. İşte derinlikler, yükseklikler, uzunluklar, her tarafın, her, her yerin kendine mahsus ölçüleri var. Ve bu ölçülere uygun yazıldığında yazı kurallarına uygun bir şekilde, yani buradaki vav harfinin vav'ın gözün büyüklüğünden tutun da bu iki çizgi arasındaki mesafeye kadar her tarafta belirlenmiş, zaman içerisinde olgunlaşmış ölçüler söz konusu arkadaşlar. Ve bu ölçülere ne kadar uygun yazarsanız ve çizgileriniz ne kadar güzel ve temiz çıkarsa bir hat yazısı açısından sanat kıymeti taşıması söz konusudur. Ee, şimdi şın harfini hemen yazalım. Noktalamaları artık yapmayacağım. Yazıyı bitirmek açısından şuraya şın harfini koyalım. Ve yine tabii benim zihnimde bütün bu harflerin ölçüleri e, mevcut. Ben bunu bunlara uygun olarak yazıyorum. Şu anda siz e, bunu göremiyorsunuz belki ekranda ama bu her bir parçanın yine biraz evvel gösterdiğim gibi ölçüleri söz konusu. Şimdi kef harfi büyükçe bir harf olduğu için üzerine koyacağız şu şekilde. Tabii bir seferde oturtmak belki mümkün olmayacak ama birkaç defa denedikten sonra en doğru e, harfi en güzel yere oturtmak suretiyle tasarımımızı güzelleştirebiliriz.
Kalemin ucunda çatlaklar var arkadaşlar. Bu çatlaklarda kalemin ağzına aldığı mürekkebi homojen bir şekilde kağıda vermesini sağlıyor. Kağıt üzerine akmasını sağlıyor mürekkebin. Ve bu çatlaklara şak, yani yarma şeklinde ifade ediliyor. Kalemin yarılması, çatlatılması konusu. Dönen harflerin, dönüşü olan harflerin birbirini taşımasına dikkat edilir. Böylece tasarımda bir bütünlük oluşturulur. Kopmadan devam etmesi, buna dokunması gibi. Aslında bu da buraya dokunacaktı ama noktalamadan dolayı açık yapmak zorunda kaldık. Ve son harf olarak da R harfini yazacağız. Şuraya koyalım ve bu şekilde tamamlamaya çalışalım. Yine bu harfi de buna dokundurmak suretiyle tamamlamış olduk. Evet. Tabii bütün harflerin şu anda noktalamasını yapmamız uzun zaman alacağı için başlangıçtaki durumun her harf için söz konusu olduğunu düşünelim. Ona göre buradaki her harfin ölçüsü mevcut. Evet, tamamlamaya çalışmak isterdim ama sınırlı süremizden dolayı bu şekilde bırakacağım. Bundan sonrası harekelerin ve küçük tezyin işaretlerinin de tamamlanmasıyla bitecek e, videomuz. E, bir küçük örnekle bu şekilde tanıtmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoş görelim. Hoş görülelim.